Şimdi tabii dört bölümündeki beklentiler birbirlerinden farklı olabilir. Ama her şeyden önce şunu belirtmek lazım. Mühendislik fakültesinden ayrılmamızın en önemli sebebi bizlerin daha ziyade tasarım ağırlıklı bölümler olmasıydı. Dolayısıyla her dört bölümde de tasarım ön planda. Tasarım ön planda. Şimdi mimarlık için, tabii mimarlık için diğer tasarım dediğiniz zaman ilk akla gelen şey sadece mimarlık değil, diğer şeyler için de söz konusu sanat ağırlıklı. Gayet tabii yani biz mimarlıkta ve iç mimarlıkta, tabii özellikle mimarlıkta hani tekniği daha çok kullanıyoruz ama her şeyden önce biz tasarım ağırlıklıyız. Mimarlığı ben öyle kabul ediyorum diğerlerinde. Dolayısıyla bizim genel kültür, sanat tarihi, sosyal yaşantı, bunlarla ilgili çalışmalara ihtiyaç var. Yani bununla bahsettiklerim şeyin yanı sıra, yani teorik ve proje derslerinin yanı sıra öğrencinin kendini bu işe hazırlaması lazım. Maalesef liselerde bunlar yeterince yer verilmiyor ama sosyal bakımdan öğrencinin gelişebilmesi, özellikle sanat ve kültür ağırlıklı olarak gelişebilmesi başarıyı sağlayacaktır.